لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Güzel tilavetten dolayı kardeşimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Her çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Namaz kılıyorum çünkü Rabbimi seviyorum. Şimdi de ilahi ve şiirlerin okunması için kardeşlerimizi mikrofona davet ediyoruz.
Ay doğdu üzerimize ve tepelerinde. Şükür gerekti bizlere Allah'a davetinde.
La ilahe illallah Muhammed Habibullah. Cahillerin budunu, zamanın nemrudunu.
Tutma farz-ı ayındır, namazını kıl kardeşim.
Saf bağlayıp dizilmek, ruh eğilip eğilmek, namaz denir adına seni en yüce bilmek. Secde secde Allah'a, yalvar yalvar Allah'a, namazla yönelirim şanı yüce Allah'a.
Allahu Ekber. Samiallahu limen hamide. Allahu Ekber.